Evet, Fenerbahçe'nin galibiyetini konuşurken Türkiye gündemine flash bir gelişme düştü. Galatasaray yönetiminin Fatih Terim'i göndereceği iddia edildi salı günü. Galatasaray'ın ikinci başkanı Yusuf Günay, Sezgin Gelmez'e hayır böyle bir şey yok dedi. Stüdyodaki yorumlar şu anda Türkiye gündeminde trend topik oldu. Hemen Fatih Terim'in dün yönetimle ilgili yaptığı açıklamayı izleyelim.
Bu iş bitti. Terim aslanlar gibi devam.
Ardından yorumlarımıza devam edeceğiz. Fatih Terim'in açıklamalarını, evet, hazırsa gelsin.
Şimdi, şimdi ben bazı şeyleri söylemek istiyorum. Tüm kamuoyunun merak ettiğini de biliyorum açıkçası. Özellikle de Galatasaraylıların. Kaybettiğinizde suçlu tektir. Kazandığınızda kazanan herkestir. E bize de öyle oldu. Şimdi çeşitli defalar Galatasaray'dan ve Galatasaray taraftarından kopartıldım ben. Hem de nasıl kopartıldığımız da çok açık. Sonradan haklılığımız çıkmasına rağmen bir boşluk, bir süreç yaşandı Galatasaray için. Devamlılık çok daha başka başarılar getirebilirdi. O yüzden bu sefer gelirken Galatasaray taraftarına söz verdim. Normal olarak herkes benim karakterimin ne olduğunu bilir. Ben iki sene, üç senedir burada olan biri değilim. elli senedir bu camianın içindeyim. Her geldiğimde bir şekilde Galatasaray taraftarından kopartıldım ben. Bir şekilde. Bu sefer gelirken onlara söz verdim. O sözümü de tutmaya çalışıyorum. Herkes benden veya bu durumda benim neler yapacağımı bilmesine rağmen, nasıl bir tepki göstereceğimi herkesin bilmesine rağmen, benim için asıl olan Galatasaray olduğu için ve taraftar olduğu için sabırla sessiz kalmaya çalışıyorum. Sanılmasın ki içeride veya dışarıdakilerin niyetlerini, hesaplarını, arkamdan planlarını bilmiyor değilim. Sanılmasın ki farkında değilim. Her şeyin farkındayım. Ama yine söyledim. Galatasaray taraftarına sözüm var. Ama bilinsin ki artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım.
Evet, dün gece gündeme bomba gibi düşen bu açıklamaların ardından bu gece böyle bir iddia ortaya atıldı.
Arkadaşlar şimdi Türkçe güzel bir dildir.
Buyurun Ahmet Hocam.
Müsaade edin. Ve Türk insanı da zekidir.
Çok da elastiki güzel bir.
Şimdi ben bakıyorum. Bu laflar şu bayram değil seyran değil. Erzurum maçından sonra dahili harici pettahlardan, yani içerideki dışarıda. Taraftar sözüm var, istifa etmiyorum. Kopartıldım. Bu açık açık Kalın kalın yönetim kuruluna gider yapmaktır.
Doğru.
Kesinlikle. Şimdi bak bu, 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 yahu şimdi bu benim hiyerarşik anlayışımda böyle bir şey yok. Sen benden maaş alıyorsan bana gider yapamazsın. Ya basar gidersin ya da bana gider yapamazsın. Ha şimdi bu gideri niye yapıyor? Sebebi çok açık. Belli ki içeride bir şeyler olmuş. Empati yapıyorum. Bakın Fatih Terim'in akıbetini buraya yazacağım. Sonra da sebebini söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben biliyorsunuz kalem
Yapma hocam ya.
Hazırız.
kağıtla konuşan bir adamımdır.
Sen, sen bilime inanırdın
Hazırız.
Tabii söylüyorum.
Rasim.
Analiz.
Bilime inanırdın.
Analiz.
Hocam bilim değil.
Açık istihbarat kaynaklarından, açık
Hocam astroloji gibi.
Evet.
istihbarat kaynaklarından Fatih Terim'le ilgili geleceği söylüyorum.
Dinleyelim hocayı, dinleyelim. Sonra ben cevap vereceğim.
Evet.
İki ihtimalden biri olacak.
Ne yazıyor?
Sayın Terim'i yirmi beş yıldır tanırım. Oturmuşluğumuzda vardır üç beş defa. Zeki adamdır. Ama egosu sürekli beslenmek ister. Yenilgiye, başarısızlığa asla tahammülü yoktur. Bakın.
Bir seçenek daha koysaydın hocam ya.
Hı?
Hafif bir ihtimal.
Ne yazıyor? Terim ya kaçacak ya gönderilecek. Çünkü...
Bekle.
Hayda.
Bu be ya her, her dediğimizi doğru çıksa bizim burada işimiz ne? Şimdi demek istediğim şu. Çünkü, çünkü
Çünkü
Terim ilk defa şampiyonluğu kaybetmeyecek. Onu gördü. Çünkü niye biliyor musunuz?
Niye hocam?
Mayıs'ın yirmi ikisinde bir futbol takımımız şu yıldızlara haiz olduğu an tarih ne yazacak biliyor musunuz?
Yapma hocam ya.
Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda şampiyon olup dördüncü yıldız taktığı sezon Galatasaray'ın başında kim vardı biliyor musunuz diyecekler. İşte, işte bunu kendine yediremiyor çünkü bundan on sene, yirmi sene, otuz sene, elli sene, yüz elli sene sonra bilgi yarışması programlarında Allah selamet versin Kenan Işık gibi.
Ya.
Şimdi Kenan İmirzalıoğlu sunuyor, doğru mu?
evet.
Hı hı.
Bizim sabah e, A T V'de
Sen de
Sen de sundun,
işte, ben de
zamanında sundun.
sen de sundun.
zamanında sundum. Sorardık mesela.
Efendim Heysel faciasında Juventus'la Liverpool oynadığında işte maç neredeydi?
Ya.
Cevap Belçika.
Ya hocam ya.
Heysel fa yüzde düzinelerce Şampiyonlar Ligi finali oynanmıştır ama Heysel faciası yirmi beş kişi öldü. Platini o zaman şeyde e, Juventus'ta oynuyor.
Oh.
Juventus Liverpool maçı. Heysel stadı hangi ülkededir? Doğru cevap A. Belçika, B. Danimarka, C. Almanya, D. İtalya. Doğru cevap Belçika. Onu söyleyen adam veya kadın yüz bin lirayı alır gider. Şimdi iki bin seksen altı yılında Kenan Işıkvari, Kenan İmirzalıoğlu vari yarışma programı, Acun vari bir yarışma programı şunu, şunu soracak.
Ya Sinan abi bir şeyler söyle, sen de izliyorsun abi, sen de izliyorsun, neler diyor.
iki bin seksen altıda hiçbirimiz olmayacağız hocam.
Bir dakika. Bir de biz duymayacağız. Bizim torunlarımız böyle bakacak. iki bin kırk altı, iki bin altmış sekiz.
Ay ay. Uuu, biz olmayız.
Kenan Işık diyecek ki efendim final sorunuz geliyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir bir sonu kesme sezonunda Fenerbahçe şampiyon olup tarih yazdığında dört yıldız taktığında Fenerbahçe Galatasaray'ın başında kim vardı?
Emin misiniz? Hocam ben sana bir soru sorabilir miyim?
A. Feldkamp, B. Rijkaard, C. Maldini, D. Fatih Terim. Adam elli sene önceye gidecek. İşte bu tarihe geçecek.
E olsun, ne olacak?
Ben de bir soru sorabilir miyim?
Kaldıramaz.
Hocam bir soru, bir küçük soru.
Kaldıramaz.
Olsun, ne alakası var?
Bir küçük soru beni göster.
Kaldıramaz.
Ben de ben de Allah Allah selamet versin.
Kaldıramaz.
İnşallah aramıza dönsün. Kenan Işık gibi sormak istiyorum. Sayın hocam.
Kenan Işık gibi.
Fatih Terim'i doğramaya karar vermişsin.
Estağfurullah.
Emin misin? Son kararın mı bu?
Estağfurullah. <laughs> Son karar.
Emin misin? Fatih Terim'i doğramaya kararı vermişsin.
Bir daha, bir daha sor.
Emin misin?
Kenan Işık'ın var ya şeyi.
Son kararın mı?
Soru ne abi, soru ne?
Joker hakkı kullanmak ister misin hocam?
Joker.
Joker hakkı kullan.
Peki soruyorum.
Hiç görmem
Sinan Engin'e sor, Joker hakkını
Müsaade
lazım.
kullan.
et, müsaade et. Hayır, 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 hayır.
Fatih Terim'i doğramaya karar vermişsin.
Beni ara.
Arkadaşıma soruyorum.
Sinan Engin'e
Beni ara. Beni ara.
Ey Kenan Işık geri dön.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Döndü Ahmet Çakar.
Beni ara.
Aa, efendim, efendim Rasim Bey, eğer uygun görürseniz şu anda Et, Levent'te, Etiler'de e, kafede içki içen, e, e, özür kahve içen
Beni ara.
Kahve.
sevgili kardeşim Sinan Engin'in ne telefon hakkımı, telefon joker hakkımı kullanmak
Bir ara.
Ara.
istiyorum.
Kullan.
Al abi telefonu.
Fatih Terim'i doğramaya karar vermiş mi Sinan abi?
Bir dakika. Bir dakika.
Sen, sen şey aha,
Son kararı mı?
Sinancığım, merhaba Ahmet ben, nasılsın?
arama hakkını kullanıyor. Joker hakkı.
Ben şu anda yarışmadayım. Sinancığım soru şu.
otuz saniyen var.
Sence ben Fatih Terim'i doğramaya karar verdim mi vermedim mi?
Buyur hocam.
yirmi beş saniyemiz var. Başladı.
Vermişsin hocam, doğramaya karar vermişsin. Bu akşam seni delirmiş gördüm çünkü.
<laughs> Bravo.
Peki. Beyefendi, beyefendi cevap veriyorum.
Evet, son kararınız mı?
Ben Fatih Terim falan, ben kimseyi doğramam. Fatih Terim kendini, bir dakika.
Sen kuşbaşı doğrarsın ama bu sene.
Fatih Terim kendini ya doğratmak istiyor yani. Ya gönderilecek ya kaçacak. Benim analizim bu.
Hocam niye hocam niye?
Hocam sen sen demek Fenerbahçe'yi dördüncü, al yıldızları sana, al.
Analizim bu. Çünkü, çünkü bunu görmek istemiyor.
Al yıldızları, al al.
Aa!
Al döküyorum sana, al.
<laughs> Aa! Fener'in yirmi sekiz şampiyon.
Bu kadar Fener'i Fener'i
Kimin yıldızları onlar?
yirmi sekiz.
şampiyon yapmak istiyorsun, al.
yirmi sekiz şampiyonluğumuz var.
Al al yirmi sekiz hepsini al.
Kaç tane?
Al.
Al.
Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyonluğu var.
Fenerbahçeli Ahmet Çakar'ı görsünler.
Al.
Bu sene Fenerbahçeli Ahmet Çakar kararı vermiş, arayı düzeltecek Fenerbahçe bak.
Bitti mi?
Aziz Yıldırım'a da iyisin.
Bitti mi?
Kaç tane Rasim, kaç tane attın yıldız, doğru söyle.
O yirmi sekiz adet özel getirdim çünkü biliyorum.
He.
Sen de
Sinan
Sinan abi.
aa, Fenerbahçe'nin yirmi sekiz şampiyon olduğunu Rasim biliyorum dedi.
abim benim yanımda. Siz bu sene
Kabul ediyor musun?
Etti,
ikiniz.
Kabul ediyor musun?
biliyorum dedi.
Biri, biri,
Biliyorum dedi, havaya attı yirmi sekiz yıldızı.
Dur.
biri bin dokuz yüz
Tek tek konuşun.
Allah Allah.
seksenlerden beri Türk futbolunun içinde, öbürü
Aa.
Tek konuşun.
de seksenlerden beri hakem.
Çünkü şimdi soruyorum.
Fenerbahçe'yi şampiyon
Bir soruyorum.
Dur.
Ya.
yapamayacak.
Çünkü soruyorum.
Tek tek konuşalım.
Şimdi tüm Fenerbahçelilere soruyor. yirmi beş milyon. Beni can kulağın dediyse iddia ediyorum.
Evet.
yirmi beş milyonun yirmi dört milyon altı yüz bini yüzde doksan sekizi filan sorunun cevabını bilirler.
Dinliyoruz.
Ey Fenerbahçeliler. altı Kasım iki bin iki tarihinde Fenerbahçe Kadıköy Saraçoğlu stadında Galatasaraylı Fatih Terim'i altı sıfır yendiğinizde Fenerbahçe'nin hocası kimdi? Acele etme, cevap veriyorum. Şık veriyorum. A. Mustafa Denizli. B. Ersun Yanal. C. Laurent. D. Tınaz Tırpan.
Laurent.
Çünkü niye? O tarihi bir baştı. Tamam.
Ama sonra ne oldu?
Tamam. Tamam.
Evet.
Laurent huzur evine düştü. O resmi koy.
Devam ediyorum. Ha, Laurent ki, Laurent ki, bir dakika.
Tavuklarla resmi var. Tavuklarla resmi var.
Laurent ki antrenörlük kariyerinde koskoca bir sıfır.
Karavanda yaşıyormuş.
Şu anda muhtemelen huzur evinde.
Sıfır.
Fenerbahçe'yle büyük başarılı olmayan bir adamcağız. Ama altı sıfırla tarihe geçti. Soruyorum. Beşiktaş'ı seksen dokuzuncu dakikada şampiyonlukta neden Denizli'nin golünü atan sol bek kimdi?
Erol.
Heh, Erol'u şu anda görsek muhtemelen altmış altmış beş yaşında bir adamcağızdır.
E ne oldu hocam? Ya hocam şimdi bu
Evet.
Wembley'e ilk ayak basan Türk kimdi?
bir dakika, bir dakika.
O zor bir soru.
Şimdi bu ben şimdi hocanın bu teorisine şunu ver söylemek istiyorum.
Fatih Durmaz.
Yani Fatih Terim Fenerbahçe dört yıldızı takacak diye bu sene şampiyon olamayacak niye kaçsın?
Kaçacak.
Yani bu da koca, bu da büyük, bu da büyük Fenerbahçe yani.
Fatih Terim kaçmayacak.
Fenerbahçe'nin dört yıldız takması ezeli rakibi.
Ya şu anda hiçbir
Bizim var zaten.
Fatih Terim'in
Bizim beş tane var.
Galatasaraylı ister mi Galatasaray'ın
Biz altıya
he?
dördüncü?
gidiyoruz.
Ya şu anda hiçbir Galatasaraylı Fener'in
Hocam, hocam eninde
Bizim.
dördüncü yıldızını ister mi?
sonunda takılacak. Hocam güzel hocam bak. Eninde sonunda hocam bu eninde sonunda bak
Hocam bizim zaten altı, beş yıldızımız var. Altıya gidiyoruz.
Takılacak sana bir tane bir, bir tane şampiyonluk kalmış.
eninde sonunda eninde sonunda bu yıldız takılacak. Ama şimdi yani bir şey hocam niye olmasın ya bu Fatih Terim.
Abi takılacaksa ben olmayayım antrenör olarak diyor.
Hocam Fatih Terim dediğin adam yani ne şampiyonluklar almış. Şimdi Fatih Terim'i ha şimdi ben Fatih Terim'i böyle kan kardeşi gibi falan böyle savunuyormuş falan gibi. Hayır. Mantıklı konuşmadığı için benim mantığımı uymuyor.
Gerçekçi gel. Sen çok tenkit ettin.
Ben şimdi teknik direktör olsam Galatasaray'ın şu ortamda Fatih Terim gibi adam olsam niye kendimi kovdurmak isteyeyim?
Ya haklı değil. Haklı değil hoca.
Hayır, hayır. Niye kendimi kovdurmak isteyeyim?
Sinan abi de mesela zamanında Terim'i tenkit etmişti.
Yapar mıyım? Çok etmişimdir.
Kebapçı Selahattin olayında bütün Türkiye te- tenkit etti.
Hayır. Hayır.
Ama şu an tenkit edilecek bir şey yok.
Ama abi mantığı var. Şimdi bir teknik direktör ki hele hele Fatih Terim, hele hele Fatih Terim kendini kovdurmak için bu demek. Hayır. Fatih Terim de Pek tabii söylenenleri karşı o da bir söylemde bulundu. Fatih Terim de kulağına geliyor bir takım şeyler.
Salı günü bitecek.
O da ama ne olacak göreceksiniz salı günü göreceksiniz.
Salı günü bunlar bitiyor.
Hocamızın arkasındayız. Hocamızla beraberiz. Destek konuşması çıkacak. Doğrusu da budur.
Bir son dakika daha var.
<clears throat> Doğrusu da budur. Buyur.
Sizi destekleyen bir son dakika var Sinan abi.
Buyur canım. Buyur canım.
Sezgin Gelmez az önce Galatasaray ikinci Başkanı Sayın Yusuf Günay'la bir kez daha konuştu. Sinan Engin'in e, dediğini destekleyen bir e, açıklama yaptı.
Yusuf Bey bir bağlansın ya.
Bağlanmayacak ama Sezgin abiye söylüyor. Ben buradan tüm Türkiye ile paylaşıyorum.
Ne diyor? Ne diyor?
Sezgin abim de adamdır.
E, şu anda herhangi bir istifa kararı e, almıyoruz. Devam ediyoruz. Ocak'ta e, istifa
Evet.
İbra, İbra şişesi.
edip istifa edip seçim yapma haberleri de yalan. Şu anda seçime falan gitmiyoruz. Zaten Mayıs'ta seçime gideceğiz şeklinde bir açıklaması oldu. Bu arada Abdülkerim hocam ısrarla söz istiyor.
Şimdi, şimdi şu, hayır şunu söylüyorum ben Onurcuğum. <clears throat> Ahmet Hoca'nın e, ne o senaryosunda yazdı çizdi ya. Bir tek konuya katılmıyorum. Bir tek konuya katılmıyorum. Fenerbahçe dördüncü yıldızı çakacak diyor ya. Bizim zaten evet takacak diyor da
Takacak diyor. Çakacak.
Takacak değil mi?
yanlış şurada. Fenerbahçe'nin zaten beş yıldızı var. Altıncıya gidiyoruz. Koskoca Rasim Ozan Kütahyalı bile yirmi sekiz tane yıldız getirmedi mi?
Ya İstanbul Ligi, İstanbul Ligi, Türkiye Ligi yaptı.
On iki bu bu hocam bak bunu Rasim getirdi yirmi sekiz tanemde sayıyla.
Hangi arada buldun sen o yıldızları ya?
Gözler getirdim.
Buyur abi, buyur hocam. Fenerbahçe'nin zaten beş yıldızı var.
Beyler ya taverneye çevirdiniz burayı ya.
Altı, altıncı
Taverneye ya.
Hocam tamam mı?
yıldıza gidiyoruz hocam.
Fedon müziği,
Ver,
Yani tabak
Fedon.
ver.
tabak kıracağız
Fedon, Fedon.
Ver.
Tabii
neredeyse birazdan ya.
Dur,
Ver Fedon.
Fedonlar dedim mi Ferit?
dur, dur. Verdi, verdi. Verdi zaten. Bravo Onur.
Devam. Şu anda Galatasaray taraftarının inanılmaz desteği var Fatih Terim'e. Twitter'da e, beyaz futbol seyircisi trend topik oldu. Ahmet Hoca trend topik oldu. Ve Terim kalıcı, siz gidici Türkiye gündeminde
Heh.
Biz mi gideceğiz?
bir numara. Hayır hayır. Yönetimi diyorlar.
Ha yönetim.
Biz niye gidelim?
Ha öyle söylesene kardeşim.
<laughs> Rasim biz gideceğimişiz.
Biz niye gidelim hocam?
Herkes bir gün gidecek bu dünya.
Tabii
Tabii her, her
Kardeşim bu
orası öyle.
Her canlı ölümü
nefis, her, her nefis.
dünyada müsaade eder misiniz?
tadacaktır.
Bu
Evet.
İşte Terim kalıcı, siz gidici.
dünyada peki arkadaşlar ilahi adalete inanır mısınız?
Tabii ki hocam.
Biraz karart bakayım.
Tabii ki hocam.
Hepimiz inanıyoruz.
Karart şurayı karart.
Yine mi karartıyoruz?
Zabun kabart.
Eyvah.
Arkadaşlar
Hocam yapma vallahi böyle.
Hocam şimdi ilahiyatçı oldu.
ilahi adalet çok enteresandır.
Kol <laughs> İlahiyatçı.
Hep içeri çalışmaz. Nalıncı keseridir.
Ahmet Hatipoğlu.
Müsaade eder misiniz?
Ahmet Hatipoğlu'yla huzura doğru.
Her şeyin üzerinde bir başka güç vardır.
Evet hocam.
Bir zıplarsın, iki zıplarsın, üç zıplarsın. Şimdi ben soruyorum. Hasan Şaş problemli bir adamdı. Kovdu. Kızımız Hande problemli bir kız olabilir. Kovdu.
Kim kızımız?
Teker teker herkesi yanından tasfiye etti. Yaşamak için öldürdü. Ama bir gün gelir, hiç beklemediğim bir anda.
Allah ayağına dolaştırır. Tekrar söylüyorum. Dün Erzurum maçı sonrası yaşananlar paranormal bir aktiviteydi.
Allah korusun. Hayda.
Maçı kazanmışsın, habire geçiriyorsun yönetime. Sen maaşlı bir elemansın. S G K'lı bir elemansın.
Doğru değil hocam.
Sen patronla gider yapamazsın.
Galatasaray camiası elli sene. Hayda.
Ancak istifa edersin.
elli senelik Galatasaray camiası mensubu.
Yönetimini, yönetimini taraftarın önüne atamazsın. Netekim attın ki şu anda Galatasaray seyircisi Terim kalıcı, siz gideceksiniz diyor. Bunun adı, bu operasyonun adı nedir biliyor musunuz? Bu operasyonun adı. Terim'in yaptığı bu cin operasyonun adı. Taraftarlarla yönetimi karşı karşıya getirmek ve diyor arkasından bir de arkanızda değilim, yanınızda değilim. Kimsin sen ya? Gölge etme. Ben Mustafa Cengiz mi olayım? İnsan bir kere ölür. Böyle yaparım. Bana bak. Be, müsaade et.
Atmalı mı sence Cengiz?
Müsaade, o ayrı bir şey.
Yapma hocam ya.
Bak ben bu akşam Terim olsaydım, <clears throat> şey, Cengiz olsam şunu derdim. İnsan bir kere ölür Mustafa Bey. Galatasaray'ı ben yönetiyorum. Bütün maaşlı elemanların paralarını ben ve yöneticilerim imzasıyla veriliyor. Bana gider mi der yapamazsın. Ya çeker gidersin ya da adam gibi antrenörlüğünü yaparsın derim. Bunu kim yaptı biliyor musun? Ünal Aysal yaptı.
Nerede Ünal Aysal şimdi?
Ama Ünal Aysal da sonradan kötü yönetti.
Önemli değil ama Ünal Aysal yaptı bunu.
Bir şey
Sonradan kötü yaptı.
Ünal
söyleyeceğim bakın.
Son,
Aysal yaptı bunu.
Hocam, şimdi hocam hepimiz camiaları tanıyoruz.
sonradan kötü yönetti o da. Bülent Tulun, Mülüm yanlış yaptılar. Sonradan.
Abdülkerim Fenerbahçe'de tanıyor. <clears throat> Ben Beşiktaş camiasındaki tanıyorum.
Hayır.
Fatih Terim kadar eski futbolculara şans veren bir daha ikinci bir adam yok.
Yok. Çok. Çok kişi, çok kişi yanına.
Biliyor musun? Hangi eski futbolcu şans?
Eski futbolcularına antrenör yapma.
Nasıl?
Antrenör yaptı hocam ya.
Şu an teknik kadrosuna bak, scout'una bak.
Tabii.
Hakan Baltası'ndan tut, Necati Ateş'inden tut.
Hepsi.
Bir sürü geçmişte de hiçbir camiada bu kadar çok bak eski futbolcularına bu kadar çok. Şimdi bak.
Ve değiştirmeli.
Şimdi tamam hoca haklı mıdır?
Hepsine şans veriyor.
Dünkü açıklamasında haklı değildir. Gerekli değildir açıklaması. Erzurum maçından sonra yönetimle ilgili açıklaması doğru değildir. Bu bir kavga başlangıcıdır. Yanlıştır. Buna katılıyorum. Yapmaması gerekir hocanın. Kendine göre hesapları vardır bilemem. Ama gerçeği vardır. Fatih Terim çok eski futbolcuların hepsini teknik kadrosu olsun, altyapısı olsun bunların hepsine şans vermiştir. Hocaya gelince hoca enteresan bir şekilde yani bugün şimdi diyor ki Mustafa Cengiz'e diyor ki bir kere ölürsün diyor. Hocam Fatih Terim'i yollasa sana ne faydası var ki? Bırak de ki hocam
Hakikaten hocam ya.
Bana mı ne faydası var?
he,
Ahmet'e olarak mı?
Ya çünkü
evet.
Bana mı?
Fenerbahçe beşinci Fenerbahçe
Niye yollansın istiyorsun sen?
Ben yollansın istemiyorum.
yıldızı alacak. Bu Fenerbahçeli Ahmet.
Bak kardeşim, tekrar söylüyorum.
Yazın Fenerli Ahmet.
Otorite, otorite farklı bir şeydir. Ben devlet memuru ve devletin içinden geldiğim için ha, beni, beni bir subay asker gibi düşünün.
Hocam bu sene Fenerbahçeli. Hanımın içi Fenerbahçeli oldu kabul et.
Hiyerarşi denen emir komuta zinciri var.
Askeri,
Rasim bilir.
Müs-
askeri tabip olacaktın neredeyse.
Rasim bilir.
müsaade et, bir müsaade et be kardeşim. Hiyerarşi çok önemli bir şeydir.
Evet.
Ben derebeyliğe karşıyım.
Dokunulmazlığa da karşı.
Feodalite.
Hocam bu zamana kadarki başkanlara söyleyeceksin.
Ha yüz verildiği için bak ya bir bunun, bunun emaresi var.
sekiz tane şampiyonluk ya almış.
Fiorentina, Milan, Faruk Süren, Ünal Aysal hepsinde kavga edilir mi ya?
Faruk Süren etmedi ya.
Ha, onda da problem yaşadı ben biliyorum.
Ayrıldı.
Kapatılmış bir problemi vardı. Şimdi bakın bana hikaye anlatmasın kimse.
Ayrıldı iki binde.
Bir on altı numarayı ekrana verelim mi? Ahmet Çakar'ın az önce bahsettiği bir konu vardı. <clears throat> Sansür olayı. Fatih Terim'in Erzurum'da yaptığı açıklamaların son bölümü Galatasaray'ın sitesinde sansürlendi. Hemen hazırladı arkadaşlarımız rejide.
Ama o doğaldır tabii ki yani yönetimi tenkit etti. Orada ben yönetimi haksız bulmuyorum. Yönetimi tenkit ettiği yerleri sansürlenmesi doğaldır.
Sen nerede haksız buluyorsun? Nerede haksız buluyorsun?
Yönetim hayır, hayır. Galatasaray yönetimini bu konuda haklı buluyorum.
Niye?
Yönetim Terim'i gö- gönderirse yanlış buluyorum.
Hayır, onu sansürlemen demek.
Ha, he, he.
Hayır, onu sansürlemen demek. Bu lafı kendine alıyorsun demek.
Olur canım olur.
Hoşuna gitmediği anlamına geliyor.
Kardeşim bak tekrar söylüyorum. Fatih Terim'in sansürlediğim paragrafı işte arkanızda değilim, yanınızda değilim falan filan var ya. Bunu sansürlemişsen demek ki bu lafı kendine alıyorsun.
Hocam.
Benim maaş verdiğim bir adam bana gider yapamaz.
Ya hocam Genelkurmay'ın da bildirisi vardı yirmi yedi Nisan silindi sonra.
Tamam, bu kadar basit.
Olur. Hatalar olduğunda nasıl devam?
Bir dakika ya, o zaman ne oldu? O şey Allah rahmet eylesin Yaşar Büyükanıt.
Tamam hapse hapse girmedi.
Paşa, paşa. Bir dakika, hayır.
Hapse hapse Allah Allah Allah.
Ne dediler o zaman?
Ya abi nasıl program bu ya?
Hatırlıyor musun? Bir dakika.
<laughs> yirmi yedi Nisan bildir.
O zaman Abdullah Gül, Bülent Arınç, Sayın Erdoğan hepsi.
Evet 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 evet.
Hepsi dediler ki bir dakika ya sen bizim maaşlı elemanımızsın.
Hop dediler ama devam etti. Güay başa devam etti.
Sen benim maaşlı elemanımsın.
Hı.
Doğru dedi.
Ben seni atadım.
Dedi, dedi doğru dedi.
Ben seçilmişim.
Hayda.
Haddini bil dediler.
İlk şey seçilmiş otorite direndi.
Şimdi.
Ya şimdi bak
Hadi ya.
Ama ne oldu?
siyaset anlamında bunu söylemiyorum
Ya
Ne oldu?
ha.
Rasim siyaset meydanına
Ha.
Hayır hayır yani bak şimdi mesela
çevirmeyin hocam ya.
Evet evet evet.
hocam orada radikal karar nedir? Ne? Büyük hanım sen bildirim yayınladın gel hapse. O doğru değildi. Nezaketen süreç halledildi.
Hayır ama bak ne, sevgili kardeşim bir müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Burada da bir şey olmuş sansürlenmiş bitti.
Ne dedi o zaman siyasi iktidar? Yaşar Büyükanıt'ın ey muhtırasına.
Otorite benim dedi. E bu da otorite benim diyor işte.
Nisan iki bin, iki bin, bir dakika, bir dakika.
Sansürlemek otorite benim demektir.
Hayır, hayır.
Ben sansürlemesini haklı buluyorum.
Ben hatırlıyorum. Cuma, Cuma gecesini cumartesiye bağlayan gece e-muhtıra oldu.
Ama Terim'i göndermeleri doğru değil.
Cumartesi günü bütün siyasiciler, siyasiler bizim
Ya hocam aynı şey mi onlar ya?
Aynı şey hocam.
atadığımız adam diyor. Aynı şey top.
Ya olur mu hocam ya? Yapma hocam bu futbol.
Kimsin ya sen bana arkamda, arkamda olsan ne olur önce kimsin sen ya?
Hocam dur ya şunu da söyleyeyim.
Maaşını ben veriyorum senin ya.
Ya hocam yapma Allah aşkına ya.
Peki, peki özür diliyorum çocuklar. Tamam. Ne diyeyim?
İşte
Hocam.
Konuşturmuyorsunuz.
Yapma hocam ya.
Ünal Aysal ve Mustafa Cengiz Fatih Terim'le beraber.
Hocam. Hocam bir şey söyleyeyim. Devamlılık devamlılık her zaman başarı getirir. Bazı şeyleri idare edeceksin, terör edeceksin.
Tabii tabii.
Bu evlilik ilişkisi gibi.
Yalayıp,
Ama Terim de saygılı olmalı
Bak
yalayıp yutacağız yani, doğru mu?
Sinan abi.
yalama yutmak ayrı bir şey.
Terim de yönetime saygılı
<laughs> Evet evet.
Hocam bir
olmalı.
Yalayıp
Argocusu o.
dakika sen şimdi
yutacağız ha.
Evet.
hocam ne alakası var?
Bir laf vardır bu kötü bir laf. Yalayıp yutacak yani ha Mustafa Cengiz.
Hocam bu bir evlilik gibi düşün.
Yo hocam sansürlemiş işte. Sansürlemek de Terim'e karşı yapılmış bir hareket.
Abi açık
Abicim
Peki Sinan Engin'e soracağım.
açık savaş yapacaksın. Pusu taktiği yok.
bu bunu bir bunu bir evlilik gibi düşünün.
Diyelim gönderdi Fatih Terim'i.
Evlilikte ne yapıyorsun? Yeri geliyor alttan alıyorsun.
Aynı şey değil.
Bundan idare ediyorsun. Ne alakası var?
Aynı şey değil. Evlilikte şartlar
Nagihan beni
Hocam.
eşittir.
dövüyor bazen idare ediyorum. Ne yapayım ya hocam ya?
Bir dakika, bir dakika. Ya bu kaçıncı
Hocam
İdare etmek zorundayım.
gider ya? Bu kaçıncı gider ya?
sen dünyanın sen dünyanın
Biz hanım köylüyüz.
Evet.
sen dünyanın en kılıbık adamlarından bir tanesi.
Evet. Doğru.
Değil mi?
Ha. Bir dakika
Evet, evet.
Hatta yanlış
ya.
Karı karı köpeğiyim.
anlaşılmasın karı köpeğim der hocam.
Estağfurullah.
Ya doğru.
Ben de öyleyim.
Estağfurullah.
Öyle der ama kendi
Aa,
Ben de
Evet öyleyim,
der.
öyleyim.
kılıbığım.
Kendi kendi beyanı diyedir.
Evet. Evet doğru.
Hoca'ya saldırmak güzel olur.
Apo, Apo aynı senin gibi. Bu bir dakika.
Oh!
Bu karısı karılarımızdan korktuğumuzdan değil.
Ha, benimki saygıdan evet.
Bu bir saygı duyduğundan ve bir kurumun devam etmesinden diyor.
Bitti mi?
Ahmet Hoca tırsıyor ama.
Değil mi? Bu da budur hocam.
Karı koca arasındaki ilişki, müsaade et.
İdare etmek lazım.
Karı koca arasındaki ilişki eşit ilişkidir.
İdare etmek lazım.
Ha.
Evet.
Buradaki ilişki hiyerarşik ilişkidir. Bu ya yarın bir gün ne olur biliyor musun?
Evet.
Bir yüzbaşı albaya kafa tutar. Devam edeyim mi?
Hocam aynı şey.
Hocam askeriyeyle
Ne?
Ya,
Ama hiyerarşi hiyerarşidir.
Galatasaray Kulübü mü ya? Ya hocam.
hayır hocam burada bir dakika.
Aa, ya ne kadar ne kadar Fatih Terim'e bayılıyormuşsunuz.
Burada hocam bir dakika.
Terim seviciler sizi, terim seviciler.
Bir dakika burada kanalın şimdi bak.
Doğru neyse o ya.
Hocam burada
Neyin doğrusu ya?
Doğru neyse o.
patron Osman Gökçek'tir değil mi?
Evet.
Ama Osman Gökçek geldiğinde sen ayağa kalkıp böyle yapmazsın. Niye? Bu askeriye değil burası.
Ama bir dakika.
Aa dersin tabii.
Ama gider de yapmaz. Gider de yapmaz.
Ey Osman Gökçek,
Ayağa kalkarsın.
E gider yapılır mı?
zat halinize soruyorum. Sayın Gökçek, ben televizyonda Osman Gökçek'e gider yaparsam ne yaparsın?
Gider yapmaz. Gider yapmaz. O da yanlış. Orada Terim hatalı. Orada Ahmet'in de oğlu olmuş. Ahmet Gökçek'in.
Hocam anında kovulur.
Ahmet'in oğlu olmuş hocam.
Onu göstereceğim.
Ahmet Gökçek'in. Ahmet kardeşimin.
Alemi cihan olsan gidersin.
Öyle mi?
Birazdan göstereceğim.
Melih Gökçek adı.
Birazdan vereceğim ekrana. Bu arada yavaş yavaş kapatmadan önce
Sor bana, sor.
Niye kapatıyoruz daha?
Sinan abiye sormak istiyorum.
Enteresan bilgiler var.
Sor. Mustafa Cengiz Fatih Terim'i gönderirse Mayıs'a kadar o koltukta oturabilir mi?
Sabaha kadar hocam.
Taraftar
Çok zor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya göndermez ya.
müsaade eder mi buna?
Biz boşuna konuşuyoruz ya.
Gönderemez,
Hocam
Velev ki diyelim
doğru. Doğru.
teori gönderiyor.
oturur. Ama sezon biter sportif olarak. Yani sportif olarak başarı olmaz. Yani Fatih Terim bu şu an ayrılması demek Galatasaray futbol takımının bitmesi demektir.
Tarihten bir örnek verelim.
Bitmesi çok örnekleri vardır.
Beşiktaş'ın iki bin dört sezonu gibi olur.
Yani yani şu an ben sana söyleyeyim yani böyle bir şeyi ben çok mantıklı bulmuyorum.
Ortalık yıkılır. Olmaz.
Eğer bir kulübü yönetiyorsan çağırırsın hocayı.
Hı hı.
Hocam bu açıklamalar nedir dersin. O zaman dersin ki bak der ki hocam sen bizden memnun değil misin dersin.
Tabii yapmayın bir daha dersin. Uzla, uzlaşırlar. Oturur uzlaşırlar abi.
Çıkarsın kamuoyuna söylersin. Ben memnun değil dersin. O zaman, o zaman, o zaman hocam istifa et dersin. Biz yollamayalım. Bizden memnun değilsen çünkü bizi o zaman taraftarla karşı karşıya getirme dersin. Bunun mantığı budur.
Heh, güzel söyledi.
Başka başka türlü olmaz. Kulüp yönetiyorsun. Bu yani kalkıp askeriye maskeriye gibi değil bu işte.
Değil canım değil ya.
Evet.
Yani.
Değil.
Bu arada Ahmet Çakar az önce telefon joker hakkını kullanmıştı.
Çok, yalnız çok
Biz de e, halka sorduk. O joker hakkımızı kullandık. Galatasaray taraftarı hangisini daha çok seviyor? Sinan Engin'in açtırdığı anket.
Evet.
dokuz bin, dokuz bin küsür oy var.
Güzel bir anket bu.
Galatasaray taraftarının hangisi daha çok hangisini daha çok seviyor? Fatih Terim yüzde yetmiş dokuz nokta yedi,
malumun ilanı bu.
Yalnız çok hemen bir
yönetim yirmi nokta üç.
Peki özür
tekniğe
Bu malumun ilanı bu.
özür. Can, Can Dayeri Instagram'da bir anket yap benim Instagram'da.
Bu Can daha yeni adamdı.
Ter, Terim A kalacak, B kaçacak, C gönderilecek. Hadi Can.
üç şık yok, iki şık var Instagram'da.
E, kalacak, kalmayacak.
Sefa bende de yapsın. Sefa da bende. Rasim Ozan Official'da yap.
dur abi.
Aynı Instagram anketi bir de bende yap.
Anketçiler. Neyse.
Evet. Şimdi yavaş yavaş kapatırken
Instagram.
Bir tekniğe.
madem Instagram dedik, Ahmet Çakar'ın Instagram adresi
Bir tekniğe gireyim.
Söyle.
Doktor Ahmet Çakar.
D R Ahmet Çakar.
D R Ahmet Çakar. Evet doğru.
C, onu zaten Instagram kullanan
Tamam.
Benim Rasim Ozan Official.
Ç olmadığını biliyor. Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Çok
Rasim Ozan'ınki Rasim Ozan Official.
Bir de bayram yemeği.
Rasim Ozan Official.
Bu arada önemli bir düzeltme yapmam lazım. Sen az önce e, Sayın Ahmet Gökçek'in oğlu oldu mu dedin.
Evet.
Ha, biz o fotoğrafı hazırladık.
Dur. Koyalım.
Oğlu olmadı.
Bekle.
Sinan abicim müsaadenle hemen e, nice senelere doğum günün kutlu olsun
Ha. Doğum günü. Vay yakışıklıya bak ya.
Aa yanlış istihbarat.
Melih Gökçek.
Rasim rezil oldun.
Hemen düzelteyim.
Yanlış mı?
Üst üste binmesin. Sayın Ahmet Gökçek'in oğlu Melih Gökçek on yedi yaşında ve doğum gününü biz de buradan kutluyoruz.
Aa pardon pardon ben yeni.
Sayın Ahmet Gökçek'e ve oğlu Melih
Abi ne kadar büyümüş.
Aa, ne
Gökçek'e
Doğum günün
kadar büyümüş ya aslan ya.
de buradan selamlarımızı
doğum günün kutlu
Size
gönderelim nice
olsun.
yanlış bilgi verdiniz bize ya.
senelere.
Doğum günün kutlu olsun. Aynı babasına benzemiş.
Vallahi Melika ooo.
Geçen hafta hafta içi konuştum Ahmet
Dedesine
Çok yakışıklı.
Gökçek'le.
de benziyor, dedesine de bak. Ha bak.
Aynı babası çok çok yakışıklı.
Babası babası.
Allah Allah uzun sağlıklı yıllar
Amin.
Amin.
nasip etsin.
Amin.
İyi ki doğmuşsun koçum benim.
Haydi bakalım.
İyi ki doğmuşsun. Kalsın resim. Gündüzlüğün Alanya maçını seyrettim. Abi bu zamana kadar ligde Fenerbahçe'de dahil seyrettim en iyi takım.
Alay.
Alanya.
Alanya değil mi?
Fenerbahçe'de dahil.
Alanya mı?
Evet.
E ben geçen hafta Fenerbahçe'nin en büyük rakibi Alanya olur dedim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya dediniz.
Büyük bir camia forması giydir. Yani Alanya camiası çok büyüktür. Yani şampiyonluğa oynayan psikolojik olarak hakikaten demiştik burada bu Alanyaspor'un transferlerini kim yapıyor diye.
Çok büyük çok.
Abi bir tane kötü futbolcu olur mu ya? Hiç yok ya.
Çavuşoğlu çok iyi.
Hiç yok ya.
Ya adam oyuncu değil.
Hasan Çavuşoğlu'nu tebrik ediyorum.
Oyuncu değiştiriyor. Giren oyuncular da bela.
Çağdaş Hoca'yı da tebrik ediyorum.
Bravo Hasan, Hasan Başkan.
Harika bir takım. Harika bir takım. Şampiyonluğun da çok önemli adaylarından. Bak ben bugün seyrettim, hayran kaldım.
Tabii ki ya ben.
Ya giren çıkan oyna bilmem ne falan.
Abi kontratak oynuyorlar, baskı oyununu oynuyorlar, kontratağı yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar ya.
Çok iyi takım. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Alanyaspor'u tebrik ediyorum. Şampiyonluğun en önemli adaylarından birisi.
Ya geçen hafta Galatasaray neye yenildik diye insanlar üzülüyor. Üzülmeyin. Hani Alanya, Galatasaray dahil Türkiye'deki bir, bütün takımları yenebilir yani.
Sam Aynen.
Öyle bir gücü var.
İyi takım, iyi takım evet.
Ya çok iyi bir takımdı.
Evet, ufak ufak toparlıyoruz o halde.
Samsun'dan Samsun'dan Gökhan Karagöz, Samsun'dan Gökhan Karagöz'e selamlar.
Son selamlar.
Beşiktaşlı kardeşime selamlar. Samsun'dan benden bu kadar.
Ben de benim ben de Twitter'dan çok sevdiğim büyük Fenerbahçeli, Twitter'dan takip ediyorum.
Sırayla.
Büyük Fenerbahçeli Emrah kardeşime selamlar gönderiyorum. Bu sene rahat ol Emrah kardeşim. Saygılar. Bir de bayram yemeğini de söyle. Yani bayram yemeği.
Instagram
Instagram bayram yemeği sayfası.
mutlaka takip etsinler.
Evet mutlaka etsinler. Müthiş yemekler yapıyoruz evde. Ben de dahil yardımcı oluyorum. <laughs> Ben yiyor, yiyerek yardımcı.
<laughs> Sen yiyorsundur. Sen inanma. Bana pek inandırıcı gelmedi. Sen yiyorsundur.
Abi hayır. Bravo Onur. Yiyerek yardımcı oluyorum.
<laughs>
Çünkü bitince yenisini yapıyor evdeki hanım.
Yenisi yapılıyor.
Hanım.
Peki. Peki hocam. E, hepinizin ağzına sağlık. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Saat yirmi üç otuzda Derin Futbol'da Denizlispor-Beşiktaş maçının ardından yine karşınızda olacağız. Fatih Terim olayı, Fenerbahçe'nin galibiyeti ve tabii ki Beşiktaş'ı konuşacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi haftalar diliyoruz.